Merhaba sevgili dostlar, Organik Annem YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Ayşegül. Bu videomda nohut nasıl pişirilir, nohut pişirilirken püf noktaları nelerdir, bunlardan bahsetmek istiyorum. En iyi şekilde nohut pişireceğiz. Nohutumuzu pişirmeye geçmeden öncelikle nohutunuzun yerli olmasına dikkat edin. Ben nohut alırken genellikle yerli ürünleri tercih ediyorum. Diyorum ki yerli malı, yurdun malı, herkes onu kullanmalı diyorum. Özellikle yerli malı ürünleri özellikle seçerek alıyorum. Nohut pişirmeden yine gerekli olan malzememiz yoğurt suyumuz. Bunu bakliyatı fermente ederek kullanacağız. Yani bakliyatın zırhını, yani tohumluktan çıkarıp yemeğe uygun hale getirmek için bize saf yeşil suyu gerekiyor. Hemen şöyle nohutumuzu alalım. Biraz daha almak istiyorum. Çünkü nohutumu fazla ıslayıp pişirdikten sonra dolaba kaldırmayı daha çok tercih ediyorum. Çünkü elimin altında her zaman hazır halde bulunabilecekler. Nohutumuzu aldık. Şöyle ağzını da kapatalım. Şimdi nohutumuzu güzelce bir yıkayalım. Nohutumuzu bir tozundan arındırdık. Şimdi geçelim. Nohutumuza su kullanacağız. Ama buradaki su çok önemli. Eğer ki kireçli bir suyunuz varsa, çeşme suyunuz varsa bunu kullanmamanızı öneriyorum. Çünkü kireçli bir su bakliyatınızı daha da sertleştirecek ve o kireci bakliyatın içerisinde tutmasına sebep olacaktır. Çünkü bazen böyle sorularla da karşılaşıyorum. Bakliyatım çok sert oldu, işte taş gibi oldu, neden pişmiyor gibi. İşte bunun sorunun cevabı da kireçli suyla ısladığınız bakliyatlarınız sertleşir, kireçleşir. Bunun için ben de arıtma suyu kullanıyorum. Çünkü Antalya'da sularımız oldukça kireçli. Bu sebeple içme suyunu tercih ediyorum. Şöyle boylayana kadar, ilk etapta boylayana kadar su ekliyorum. Tabi bu bekledikçe suyu şişecektir. İçerisinde alacak ve nohut şişecektir. Burada su eksilme olabilir. Su eksildikçe yine aynı içme suyuyla su eklemeye, ilave etmeye devam edeceğiz. Bu şekilde 24 saat bekleyecek. Eğer ki fırsatınız olursa bu suyu 24 saat içerisinde bir kez daha değiştirebilirsiniz. Faydalı olacaktır. Şimdi 24 saat beklemeye alalım nohutumuzu. Bir gün boyunca nohutumuzu ıslı bir şekilde beklettik. Şiştiler. Şimdi bunun suyunu boşaltalım. Bu su çok değerli. Bunu dökmüyorum. Bunu bitkilerimde besin olarak kullanıyorum. Yani çiçeğiniz olabilir, bir sebzeniz olabilir. Çiçek sulamada kullanıyorum. Çiçeğim gerçekten, çiçeklerim daha da güzel oluyor. O yüzden bunları kesinlikle dökmüyorum.
İyice boşaltacağım tüm suyunu. Yine temiz içme suyumuzu ekliyorum. Biraz daha ekleyeceğim. Şöyle boylasın. Bundan sonraki işlemimiz ayırdığımız yoğurt suyumuzu, bakın dibe çöktü tortuları, bu önemli. Şöyle tortulu kısmını dökmeyeceğim içerisine çünkü bu çürümesine sebep olabilir. Şöyle bir karıştıralım. Bundan sonra eğer ki siz videomu yazın izliyorsanız, yaz sıcaklarında izliyorsanız dolapta bekletebilirsiniz. Şu an soğuk bir havada olduğumuz için ben yine balkonumda bekleteceğim. Serin hava. Yaz aylarında dolapta bekletebilirsiniz. Yoksa çok sıcaklarda koku yapacaktır, bozulacaktır nohutunuz. O sebeple dolapta bekletin yaz aylarında, kış aylarında mutfağınızda ya da herhangi bir ılık bir yerde, soğuk bir yerde bekletebilirsiniz. Yine aynı şekilde bir gün boyunca yine bekleteceğiz. Bu işlem yoğurt suyunu döktüğümüz işlem, yoğurt biliyorsunuz ki probiyotiktir ve probiyotikle nohut buluşunca bakliyattaki zırhını parçalama işlevini görür. Yani bakliyatlar tohumdur. Tohumlarsa insanların vücudunda yemeğe müsait değildir. Onlar daha çok büyüyüp meyve ya da işte kendini üretmeye odaklıdır. Biz bunu tohumluktan çıkarıp insan vücudunun tüketilmesine uygun haline getirmeye çalışıyoruz. Buradaki yoğurt suyunun amacının en önemli amacı da budur. Bir gün boyunca, yani 24 saat boyunca yoğurt suyumuz bu nohutun içerisindeki fitatı parçalayacak ve bağırsaklarımızdaki gaz sorunu ya da şişkinlik gibi sorunlarımızı ortadan kaldırmış olacak yoğurt suyumuz. Şimdi yine bekletmeye alalım nohutlarımızı. İkinci gününde nohutlarımız suda bekledi ve artık pişmeye hazırlar. Pişirmek için dilerseniz düdüklü tencere kullanabilirsiniz benim gibi. Ya acil işiniz varsa, kısa sürede pişmesini istiyorsanız düdüklü tencere kullanın. Ya da düdüklü tencereniz yok, uzun pişirme benim için daha iyi diyorsanız klasik tencerede pişirme yaparak yumuşayana kadar pişireceğiz. Ben şu an için düdüklü tencerede kısa sürede pişmesini istiyorum ve suyumuzdan arındırıyorum. Düdüklümüzü tenceremize doldurduk ve suyu, yine arta kalan suyu mutlaka çiçeklerimize ya da bitkimize döküyoruz. Çünkü gerçekten çok sağlıklı bir besin kaynağı olarak değerlendirebiliriz. Yine içme suyumuzu ekleyelim.
Şöyle nohutlarımızı boylayacak kadar su ekliyoruz. Şişme olarak nohutlarımız 2 gün suda beklediği için oldukça büyükleştiler. Yani hacim olarak büyükleştiler suyla beraber. O yüzden çok çok fazla su eklemiyorum. Boylayacak kadar olması yeterli. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekliyorum. Yavan olmaması için eğer ki tuz kullanmıyorsanız tabii ki eklemeyebilirsiniz. Ve düdüklümüzün, tenceremizin kapağını kapayalım. Ocağımıza alalım. Düdüklü tencerenin pişirme püf noktası ise önce yüksek ateşte düdüklümüzün ocağımızın altını açıyoruz. Daha sonra kısık ateşi alarak pişmesine devam ediyor. 20 dakika ile 30 dakika arasında pişen nohutlarımız artık hazır. Nohutlarımız biraz soğudu. Şöyle süzülmesi için bir süzgeçli kaba aktarıyoruz. Pişme kıvamı çok yumuşak olmamalı, ezilmemeli ama sert de olmalı. Şöyle bir ezersek gördüğünüz kıvam gerçekten güzel. Şu an tam olması gerektiği gibi bir kıvamdır. Bu şekilde bekleterek iyice soğuyunca ve fazla suyunu aktarınca, yani susuz olacak, süzülecek ve susuz olunca dondurucuya kaldıracağız ya da bu şekilde yemeklerinizde kullanabilirsiniz, çorbalarınızda kullanabilirsiniz. Bakliyat tüketmenin, yani nohut tüketmenin en ideal yöntemi anlattıklarım gibidir. Fazla suyundan arındı, soğudu, bekledi artık ve bu şekilde dondurucuya kaldırabilirsiniz. Porsiyonlayıp dondurucuya kaldırabilirsiniz. Humus yapabilirsiniz. Direkt baharatlayıp tüketebilirsiniz. Yani bu tamamen sizin arzunuza kalmış. Bakliyat tüketmenin en doğru yolu bakliyatların tohumdan çıkıp zırhını parçalayarak fitatından arındırmaktır. Umarım videom faydalı olmuştur arkadaşlar. Videomu izlediyseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Ve Organik Annem Instagram adresimden de davetlisiniz. Buyurun, sizleri de bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Organik Annem YouTube kanalında kalın efendim.
Organik Annem.